Merhabalar değerli dostlarım, değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda etol şallara, yeleklere yakışacak gerçekten güzel bir örgüden bahsedeceğim. Örgünün yapımı için elimde bu şekilde Alize Angora Gold simli ipim var arkadaşlar. Tığım ise her zamanki kullanmış olduğum 7 numara 1.30 milimlik tığım var. Siz elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Evet, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Modelin kurulumu için arkadaşlar ben bu şekilde zincir yaptım. Siz dilerseniz trabzan üzerine ve dilerseniz lastik üzerine bu modeli uygulayabilirsiniz. Evet, buyurun ilk sıramızdan başlayalım arkadaşlar. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen buradan 1, 2, 3. Trabzanıma bu şekilde bir batım yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum 1, 2, 3, 4 ve 5. zincirimin içine bu şekilde trabzan yaptım. Tekrar sıradaki zincirimin içine trabzan, tekrar sıradaki zincirimin içine ikili trabzan, sıradaki zincirimin içine trabzan. Bu şekilde 9 tane trabzan yapıyoruz. Her bir zincirimizin içine sırayla 2, 4, 6, 7, 8, 9. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bir tane zincir atlıyorum. Diğer zincirimin içine yine trabzanlar yapıyorum. Sırayla 9 tane zincirimizin içine 9 tane trabzan. Sayıyorum. 2, 4, 6, 8 ve 9.'yu yapıyorum. Tekrar 7 tane zincir çekiyorum.
Tığımın başına ipimi alıyorum. Bir tane zincir atlıyorum. Diğer hemen zincirimin içine bu şekilde modeli dediğim üzere trabzan üzerine kurabilirsiniz. Lastik üzerine kurabilirsiniz. Yelek yapacak olanlar için bu şekilde zincir üzerine de yelek yapabilirsiniz. 9 tane trabzanımı yaptım yine. 2 3 4 5 6 7 tane zincirimi çektim. Bir tane zinciri atladım. Yine 9 tane trabzan yapıyorum. Her bir zincirimin içine birer tane trabzan yapıyorum. 2, 4, 6, 8 ve 9.'yu yaptıktan sonra yine burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle zincirimden batım yaptım. Buraya 2 tane trabzan yaptım. Tabi bu trabzanları siz isteğinize göre fazla bırakabilirsiniz. Yelek yapacak olanlar için. Yeleklerde de kenarına tığlama gideceğiniz için bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Burada şimdi modelimizin ikinci sırasına geldik. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kenar kısmına sadece bu şekilde batıyoruz. Bu kısma battım. 2 tane zincirimi çektim. Bir tane trabzan atladım. Diğerine batıyorum. Buraya 4 tane trabzan üzerine trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4. Burada tekrardan 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Şöyle sayıyorum. 1, 2, 3. Şöyle 3. 4. zincirimden bu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Şöyle ortalayıp da batabiliriz. 2 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine buradaki gibi 1, 2, 3. 3. trabzanımdan giriyorum. Trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 tane trabzan yapıyorum.
Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Hemen 7 tane zincir çekmiştik. Bu kısma atladım. Yine 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3. Hemen trabzanımdan batım yapıyorum. Buraya 4 tane sırayla ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar bu kısma yapıyorum. Yani bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Yine buradan kenar kısmını göstermek istiyorum. Aynı bu şekilde iki tane zincir çekiyorum. Şöyle bir tane şöyle aynı bu kısmı gibi yapıyoruz. 4 tane trabzanımı tamamlıyorum. 3 tane trabzan yapmışım. 2 zincirimi çektim. Hemen bu kısımdan bir batım yaptım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Diğer kısma kenar trabzanlarımı yapıyorum. 2 tane. Evet, modelimizin ikinci sırasını tamamladık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekip 3. sırasına geçiyoruz. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen bir alt sırada 2 tane 5 zincirimiz var. Bu 2 tane 5 zincirimizi aynı anda alıp bu şekilde topladım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada trabzanımız var. Trabzanımızın tepesinden yine trabzan yaptık. 2 tane zincirimi çektim. Yine bu kısma bir trabzan daha yaptım. Burada ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyoruz. Hemen şu kısımdan sık iğne yaptım. Tekrar aynı zincirin içine bir sık iğne daha, bir alt sırada 2 tane sık iğne yapmıştık. Bu sık iğnelerimizi de sırayla örüyoruz. Yine 1, 2 zincirimin içine sık iğne yaptım. Toplamda bu sırada 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim. Yine bu kısma atlıyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum zincirime. Tekrar diğer örmüş olduğum sık iğnelerime de batıyorum.
Yine 6 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincirimi çektim. Yine diğer kısma atlıyorum. Aynı şekilde örüyorum. 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincirimi çekiyorum. Yine tekrardan tığımın başına ipimi alıyorum. Burayı bu kısımda nasıl yapmışsak aynı şekilde yapıyoruz. Tabi siz bunu yelek yapacağınızda bu kısmı sadece ikili trabzanla da bitirebilirsiniz. 2 tane zincirimi çekiyorum. Yine trabzan yapıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Bu 5 tane zincirimizin ikisini birlikte topladım bu şekilde. 1 2 3 tane zincirimi çektim. Kenardaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum ve geriye dönüyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kenar trabzanlarımı yapıyorum. Zincirimle birlikte 2 tane kenar trabzanını yaptım. Burada yine 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincirimden sonra yine bu kısma batıyorum. İkili trabzan olarak 2 tane zincirimi çekiyorum. Hemen yine bu kısma batıyorum. Burada trabzanlar yapıyoruz. 1, hemen zincirimin içine batıyorum. Buradan zincirimin içine batıyorum. 2 3, yine zincirin içine batıyorum. Yine buradan zincirimin içine batıyorum. Burada 4 tane trabzan yaptık arkadaşlar. 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Hemen burada 1 2 sık iğne atlıyorum. Buradan 1 2 tane sık iğne yapıyorum bu kısma. Tekrar 1 2 3 4 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada bir alt sırada 8 tane zincir çekmiştik. 1 ikisini hemen zincirimizin buradan atlıyoruz. Diğer kısımdan 3. zincirimizden başlıyoruz trabzan yapmaya. 1, sıradaki zincirimin içine 2, sıradaki zincirimin içine 3, Yine sıradaki zincirimin içine 4 tane trabzan yapıyorum. Yine 4 tane zincirimi çekiyorum. 1 2 3. sık iğnemden batım yapıyorum. Tekrar bir tane daha sık iğne, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1 2, hemen 3. zincirimizden trabzanlar yapıyoruz. 4 tane trabzan yapıyorum. Her bir zincirimin içine batarak 4 tane zincirimi çekiyorum. 1 2 3. sık iğnemden batıyorum. Yine sık iğne yapıyorum. 4 tane zincirimi çekiyorum. Yine bu kısımda nasıl yapmışsak aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan başlıyorum batmaya. 1 2 3, birini de hemen bu trabzanımın tepesinden batıyorum. 2 tane zincirimi çekiyorum. Bu kısma küp yapıyorum. 5 tane zincirimi çekiyorum. Kenardaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. <clears throat> Şimdi ben başlarken modelimin yarısından başladığım için biraz kafa karışıklığı olabilir aslında. İkinci bir örneğimize başladığımızda çok rahat yapabileceğiniz bir örnek arkadaşlar. Çünkü düzgün durması için modelin yarısından başlamamız şart. Çünkü zincir üzerine düzgün duruyor bu şekilde. Burada yine kenar trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Modelimizin tekrarı oluyor. Hemen bu kısma batım yapıyorum. Buradan bir hemen bu kenardaki küpün içine 3, 9 tane trabzan yapmamız gerekiyor şimdi arkadaşlar. Şimdi 3 buraya yaptık. Tığımın başına ipimi alıyorum. 3, 4, 5, 6. Şimdi bu zincirimin içine geçiyorum. 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. Evet, 9 tane trabzanımı bu şekilde yaptım.
Şimdi arada bir alt sırada bu çekmiş olduğumuz zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çekiyorum. Hemen tığımın başına ipimi alıp burada trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, hemen burada 3 tane daha yapıyorum. Bu trabzanlarımın üzerine yapıyorum. 6, diğer zincirimin içine geçiyorum. 9 tane trabzanımı yaptım burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Diğer kısma geçtim. 9 tane trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde modelimi biraz ilerletip tekrar sizlerle buluşacağız arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyen yine dolgu üzerine dolgu, çiçek üzerine çiçek. Evet, modelimi birkaç sıra ilerleyip ortaya çıkardığımda tekrar sizlerle buluşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle birkaç sıra sizler için ilerledim. Gerçekten yapımı da bir o kadar kolay, yapımı zevkli bir model. Siz dilerseniz yelek yaparsanız kenarını bu şekilde de yapabilirsiniz. Kenarına tığlama gidildiği zaman çok daha güzel olacaktır. Dilerseniz bu kısmına lastik trabzanlar yaparak devam edebilirsiniz modelinizi. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Tersli, düzlü, iki tarafı da bir arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.